Fx x sayısından küçük en büyük tam sayı olarak tanımlanıyor. Fkx tanımlanmış. Neymiş bu? Fa artı 1 bölü 2 artı fa artı 2 bölü 2 artı fa artı 3 bölü 2 şeklinde fa artı k eksi 1 bölü 2'ye kadar olmak üzere f19'da x eşittir 0 ise a tam sayısı kaçtır? Soru bu şekilde. Soru biraz şöyle değişik. Mesela x sayısından küçük en büyük tam sayı şeklinde tanımlanıyor ya. Genel olarak böyle görün fx eşittir 3x eksi 5, fx eşittir 5x kare artı 4x tipi fonksiyonlardan değil. O yönüyle bir orijinalliği var. Şimdi onun haricinde bir de şu ifade. Bu ne demek? K değerine göre 1 bölü 2, 2 bölü 2, 3 bölü 2 şeklinde gidiyoruz değil mi? K eksi 1 bölü 2'ye kadar. Şimdi bir de bunu ayrıca hesaplamamız gerekecek 19 için. Burada öncelikle fx'in ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Bakın mesela f 7,5 nedir? 7,5'tan küçük en büyük tam sayıymış. 7,5'tan küçük en büyük tam sayı 7. F mesela 13,9 diyelim. 13,9 nedir? 13,9'dan küçük en büyük tam sayı. Veya f 15 diyelim. 15'ten küçük en büyük tam sayı kaçtır? 14 gibi. Bu şekilde. Burada genel olarak verilen ne? F A artı A'nın kaç olduğunu bilmiyoruz bu arada. A bir tam sayıymış ama. F19'a x dendiğine göre 19'a 18'e kadar gideceğiz burada değil mi? O zaman bizden isteneni bir yazalım. F A artı 1 bölü 2 F A artı 1 bölü 2 artı F A artı 2 bölü 2 1'dir ama ben onu 2 bölü 2 olarak yazayım. Bir kargaşa olmasın sonrasına. Sonra F, şunu kırmızı ile yazalım. F A artı 3 A, F A artı 3 bölü 2 artı F A artı 4 bölü 2 artı bu böyle gidecek. F en son ne gelecek? 18 bölü 2 gelecek değil mi? Biz şöyle yapalım. F A artı 17 bölü 2 artı F A artı 18 bölü 2. Burada bitecek. Niye? K'ya 19 verdiğim zaman burası 18 bölü 2 oluyor.
Şimdi f A bir tam sayı. Dolayısıyla A artı f A artı 1 bölü 2 nedir? A artı 1 bölü 2'den küçük en büyük tam sayı. O da A'dır. A artı 2 bölü 2 yani A artı 1'den küçük en büyük tam sayı. O da A'dır. A artı 1,5 değil mi? A artı 1,5'tan büyük, küçük en büyük tam sayı A artı 1'dir. Burası A artı 2. A artı 2'den küçük en büyük tam sayı A artı 1'dir. Bu şekilde gidecek. Bakın 2 tane A var. 2 tane A artı 1 var. Burası 2 tane A artı 2 gelecek. Öyle gidecek. F A artı 17 bölü 2. Bu ne demek? 17 bölü 2 8,5. O zaman burası A artı 8. Şu ne? F A artı 9. A artı 9'dan küçük en büyük tam sayı A artı 8. Ha. Şimdi buradaki algoritmayı yakaladınız mı bilmiyorum. 2 tane A, 2 tane A artı 1, 2 tane A artı 2, 2 tane A artı 8. O zaman bu ifade 2 tane A, 2 tane A artı 1 artı 2 tane A artı 3 tak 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 artı 2 tane A artı 8 toplamı değil mi? İki parantezini alalım. A artı A artı 1 artı A artı 2. A burası 2 bu arada. Nokta nokta artı A artı 8. Bunların toplamı neymiş? 0 verecekmiş. 0 vereceğine göre bununla ben ilgilenmiyorum. Bu 2 gitti zaten. A'dan A artı 8'e kadar toplam 0'mış. A'dan A artı 8'e kadar kaç tane A vardır orada? 1, 8, 9 tane A var değil mi? 9 tane, 9 tane A var. Artı 1'den 8'e kadar toplam. 1 artı 2 artı tık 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 artı 8. Bunların toplamı neymiş? 0'mış. 9 tane A var. 9A artı 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı neydi? 8 çarpı 9 bölü 2. O da ne? 36. 4 çarpı 9 olsun. 9A artı 4 çarpı 9 değil mi? Bu ifade 0'a eşit. O zaman 9 parantezinde alalım. 9 çarpı A artı 4 eşittir 0. 9'a ihtiyacım kalmadı. Demek ki A artı 4 0'mış. A artı 4 0 ise demek ki A tam sayısı eksi 4 olurmuş arkadaşlar. Cevap eksi 4.